Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falıyla. Bakalım Mart ayında doğanları iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında neler bekliyor? Ge- yakın geçmişinizden bir e, erkek var burada. E, çok böyle e, sıkıntılı dönemler geçirmişsiniz. Hem de bayağı bir sıkıntılı dönemlerde geçirmişsiniz. Bunları artık atlatıyorsunuz. L ve M harfi olan kişiler, e, izleyicilerime söylüyorum. Çok hayırlı e, haberler alacaklar. E, sevdikleri kişilerle yedili, e, yani ayın yedisi veyahut on yedisi arasında veyahut ilk yedi günde e, çok harika bir haber alıyorlar burada. E, parasal yönden iki yerden kısmetiniz var arkadaşlar. Elinize ayın yarısına kadar bir miktar para geçecek ve bu paranın içinde beş sayısı var arkadaşlar. beş sayısı var. Ee, sizin böyle e, borçlarınızın olduğunu görüyorum. Bir takım yerlere borçlarınız var. Söz vermişsiniz de yerine getirememişsiniz. Ama e, bu ay içerisinde araçlarla alakalı sıkıntılarınız ortadan kalkacak. E, bir takım insanlar var burada, iki üç kişi. E, bunlara sizin hak talep ettiğiniz e, bazı durumlar var. Bir şey hakkında hakları olduğunu talep ediyorsunuz. Burada e, hala çözümünü bulamadığınız konular var. E, bunlara artık açıklık getiriyorsunuz. Sizinle alakalı e, bir e, böyle mesaj olarak veyahut sosyal medyada bir paylaşım, bir şey görebilirsiniz. Ve biraz sıkıntıya girebilirsiniz ve bu e, paylaşımdan ötürü bir başkasını suçlayabilirsiniz. Halbuki o kişinin hiçbir suçu yoktur arkadaşlar. Yani on defa düşünün, bir defa cevap verin karşı tarafa. Yani emin olmadığınız şeye de Söylemeye veyahut yapmaya kalkışmayın arkadaşlar. Burada bir erkek ve iki çocuk var. Bu çocukların birisi böyle sizden uzaklaşacak, biraz daha böyle sıkıntılı görüyorum birisi çocuğu. Diğerine sevinirken küçük olanı biraz daha böyle sıkıntılı olacak ama bu durumu da atlatacaksınız. Biraz zamana ihtiyacınız var arkadaşlar. Bunu da atlatacaksınız diyorum. Burada gizli bir düşmanınız olduğunu görüyorum. Hala çevrenizde bulunan bir kişi. üç vade içerisinde, yani ayın üçü, on üçü, yirmi üçü olabilir veyahut ayın ilk üçü veya son üç gününde bu kişiyi artık tanımlayacaksınız. Eğer şu anda çıkaramıyorsanız kim olduğunu, bu kişi bu ay içerisinde siz artık emin olacaksınız ve bu kişiden uzak durmaya çalışacaksınız. Bu çevrenizden bir kişi arkadaşlar. Böyle bir erkek tarafından yapılan bir haksızlığa uğramışsınız ve bunu çözümleyeceksiniz artık. Üçlü vade içerisinde isminde E harfi ve A harfi bulunan bir bayandan, yani isminde veya soy isminde olabilir bu harfler. Bir bayandan bir hayat yolculuğuna çıkıyorsunuz. Öyle bir haber alacaksınız ki ya siz bu bayanın hayatında yer alacaksınız ya o bayan sizin hayatınızla alakalı bazı konular hakkında söz hakkı olduğunu söyleyecek arkadaşlar size. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim diyebilirsiniz. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Hoşça kalın.